E, hatıramı anlatmak isterim. E, biliyorsunuz ellinci yıl İzzet Baysal İlköğretim Okulu var. Ben vali yardımcısıyken iki çocuğum o okulda okudu. Sonra valiyken küçük kızım da o okulda okumak nasip oldu. Ee, bir gün geldi, okul başkanlığına aday olmuş. Dedim kızım yapma, şimdi seçilirsin falan. Vali kendi kızını seçtirdi derler. Yok dedi, benim ayrı kişiliğim yok mu dedi. Ha söyleyeyim, o Bolu doğumlu. Zannediyorum bu eyvallahsız özelliğini oradan alıyor. İyi dedim, gitti seçildi. Seçim vaatlerinden bir tanesi de okula spor salonu yaptırmakmış. Geldi dedi, şimdi vali olarak sana söylüyorum dedi. Dedim benim yaptıracak imkanım yok. Özel idareye söyleyebilirim. Onlar da bütçeyi yılbaşında yapıyorlar. Kusura bakma dedim. Nasıl vaat ettiysen git çöz. Bir törende Ahmet abiyi gördü. Solmaz abilayla rahmetliyle beraber gitti onlara söyledi derdini. Ahmet abi de dedi ki vallahi yani vakfın bütçesi sene başında yapılıyor. İşte mütevelliyette kabul ediliyor. Üniversiteye harcıyoruz. Kusura bakma dedi, yapamayız bu sene dedi. Ama gitti. Akşamınaydı zannediyorum ya da ertesi günde Ahmet abi telefon etti. Gece saat on iki gibi falan. Dedi ki ya dedi Sayın Valim, biz dedi Solmaz ablamla oturduk şimdi konuştuk. Evet vakfın imkanları yok ama ya kızımızı da dedi kıramadık. Biz bu okulu, bu spor salonunu kendi imkanlarımızla, kendi bütçemizden yapmaya karar verdik dedi.
Ben bunu yapı başarılı biliyorum.
Bu insanlar böyle gönlü yüce insanlar. Evet, şehrin, okulun bir ihtiyacını karşılıyor ama bir küçük kızın arzusunu yerine getirebilmek için gece uyumamışlar. Gecenin o saatinde karar verdi ve beni aradılar ve o salon yapıldı. Yapıldı değil mi? ellinci Yıl İzzet Baysal İlköğretim Okulu'nda, evet.
Evet evet. Yapıldı yapıldı.
Ahmet abi çok teşekkür ediyorum. Solmaz ablayı da tekrar rahmetle anıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.